O tarafa mı geçeyim? Benim ismim Ahmet Gökçe. Sivas Belediyesi'nden emekliyim. Vakit geçirmek için ırmak kenarına geldim. Orada bir herhalde havan mermisi mi, top mermisi mi? Polis aradım. Arkadaşlar da geldi. Bilmiyorum artık uğraşıyorlar. Görevimi yaptım yani. Birinin eline geçmesin. Veyahut da bir hurdacıya geçip de patlamasın. Yalnız patlamamış mermi. Ben de merak ettim. Buraya bu mermi nasıl geldi?
Irmak kenarında mıydı?
Irmak kenarında, ırmağın kenarında, tam kenarında.
Poşete falan mı
Poşette değil, yok. Sırf yerde yani. Hatta çamura gömülmüş. Ondan sonra dedim birinin eline geçer patlar. Yazık bir cana veyahut da bir şeye, bir hurdacıya geçer bir şey olur. Aradım, arkadaşlar da geldi, müdahale ediyorlar işte.
İsim soyisim neydi?
Ahmet.
Büyüklüğü ne kadar abi? Gösterebilir misin? Ne kadar büyüklüğü?
Büyüklüğü ya bu ortanın ucu şu kadar var ya, şu kadar daha fazla belki de. De var yani, bayağı var. De patlamamış mermi.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin size de.